Altınların peşine düşeceğiz. Gayrı başımıza buyruz Hüseyin. Ancak nökerleri yolundan kaldırır.
Şimdi senin vaktinde geldi Bayındır.
Hayır. Buradadır Bayındır.
O mührün vurulacağı tek yer katlimizin fermanıdır.
Mühür gelecek, devlet kurulacak.
Osman mührün peşindeyse külsen.
Mühür gelecek, devlet kurulacak.
Alplar! Kapatın kapıları, dizin mızrakları. Dört bir yana uçan ataşları yerleştireceksiniz. Nayman'ın kökünü
Başladı.
Şifanı bulmak istiyorsan karargahıma geleceksin.
cennet yurdumuzda kurutacağız. Sakın ha yüreğini karartmayasın. Öktem Bey'in de cümlesinin de hesabını göreceğiz.
Nayman'ın buyruğuna girerek mi alacaksın intikamımızı Osman Bey?
Ne de alırsın.
Çok korktum Cafer.
Dava için bugün Öktem Bey baş verir, yarın Osman Bey.